Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Hindistan'da büyük karar alındı. Ülkenin ismi değiştiriliyor. Değerli izleyenler, Hindistan G yirmi öncesi liderlere yolladığı davetiyede Bharat ismini kullandı. Davetiyede Modi için Bharat Devlet Başkanı ifadelerine yer verildi. Değerli izleyenler, Başbakan Narendra Modi'nin hükümeti bu haftaki G yirmi zirvesine katılan konuklara gönderilen akşam yemeği davetiyelerinde Hindistan adını Sanskritçe bir kelimeyle değiştirdi. Hindistan Devlet Başkanı Draupadi Murmu, G yirmi katılımcılarına gönderilen davetiyede Hindistan Devlet Başkanı yerine Bharat Devlet Başkanı olarak anılıyor. bir virgül dört milyardan fazla nüfusa sahip bu ülke resmi olarak iki isimle biliniyor: Hindistan ve Bharat. Ancak ilki hem yurt içinde hem de uluslararası alanda en yaygın şekilde kullanılıyor. Kıymetli takipçilerimiz, Bharat birçok tarihçinin kökeninin erken Hindu metinlerine dayandığına inandığı eski bir Sanskritçe kelime. Kelime aynı zamanda Hintçe'de Hindistan anlamına da geliyor. İsimlendirmedeki değişiklik Modi'nin Bharatiya Janata Partisi yetkilileri tarafından destekleniyor. Hindistan isminin İngiliz sömürgecileri tarafından getirildiğini ve köleliğin simgesi olduğunu öne sürüyorlar. İngilizler ülke bin dokuz yüz kırk yedide bağımsızlığını kazanana kadar yaklaşık iki yüz yıl boyunca Hindistan'ı yönetti. Modi hükümeti isim değişikliklerinin Hindistan'ın Hindu geçmişini geri kazanma çabası olduğunu söylüyor. Hindistan'ın komşuları için Bharat kışkırtıcı, neo-emperyalist bir kavram olarak görülüyor. Bu ifade Hindistan'ın Hinduların evi olması gerektiği fikrinin yayılmasına destek olarak kabul ediliyor. Hindistan'ın yüz on milyon dolarlık yeni parlamentosunda sergilenen harita, bugünkü Pakistan'ı doğuda Bangladeş ve Nepal'i kapsayan eski bir Hint uygarlığının haritasını da tasvir ediyor.